Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm, geri döndüm. Vallahi Ocak ayının bir içeriğini yayınlayacağız bugün. Hangi içerik? Haberci rüyalar. Ocak ayı haberci rüyalar tarihini bu videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Haberci rüyalar neydi? Hemen hatırlayalım. Şimdi bu videonun sonunda bir tablo göreceksiniz. Solda burcunuzun ismi yazacak. Biliyorsanız mümkünse yükselen burcunuzu lütfen takip edin ve yanında da tarihler göreceksiniz. üçü, beşi gibi. Mesela Koç burcu üç, dört, yedi yazıyor olsun. Atıyorum şu anda. üçü yazıyorsa üçünün gecesi, yani üçünü dörde bağlayan, üçü uyuduğunuz gece, üçünü dördü bağlayan, dördüne bağlayan gece sizin için haberci rüyanı, haberci rüyayı gördüğünüz gece oluyor. Haberci rüyam neydi? Hayatın size biraz daha fazla sezgilerinize hitap eden mesajlar taşıdığı, daha yoğun enerjiler taşıdığı rüyaları anlatıyordu. Bu rüyalarda aslında e, çok fazla kafaya taktığınız veya bilinçaltınızda sizi böyle arkadan rahatsız eden, endişelendiren veya bir çözüm bulma ihtiyacı yaratan her türlü duygu durumu, konu, mesele ortaya çıkabilir. Yani artık bunları çöz, rahatla, daha iyi ilerleyeceksin hayatın içinde ve veya e, şu da olabilir. Hani e, biraz sezgilerimiz açıksa, zihnimiz, enerjimiz temizse e, geleceğe yönelik farklı tüyolar, enerjiler, haberler karşımıza bu rüyalar vesilesiyle çıkabilir. Bir şifa ve şifalanma ve arınma sürecinden geçebiliriz. Bazılarımız neredeyse karma temizleme bile yapabilir bu rüyalar esnasında. E, rüyalarımızı nasıl yorumlayacağız derseniz eğer, belli başlı böyle yorumlamaya yönelik tüyoları Recall Healing'in sembolizm eğitimiyle ve biraz daha jungien bakış açısıyla harmanladığım e, şeyleri, açıklamaları birkaç tane videoda birleştirdim. Onu izleyebilirsiniz. Haberci rüyalar oynatma listesinde var. Yukarıya linkini bırakalım. Yani belirli gördüğümüz rakamlar, renkler gibi veya e, gerçekten de rüya analizi yapan ya da jungien bakış açısıyla yorumlayan terapistler, rüya analizi yapan kişilerle de bunları çalışabilirsiniz. Bu dönemde gördükleriniz, lütfen artık hayat kaliteni arttırmak istiyorsan bir çözüm bul ve hayatından bu enerjiyi akıt diyen me- mesajlar ağırlıklı olarak dediğim gibi veya geleceğe yönelik diyorlar. Bugünlere hazırlanırken belki uykuya geçişimizi kolaylaştıracak ve rahatlatacak böyle ufak bir lavanta yağını koklamak, yastığımıza damlatmak ya da işte lavanta yağı şeyli böyle gözlükler e, takmak gibi olabilir. Hani vardır ya, gözlük denmez ona, uyku şeyleri e, takmak gibi olabilir. Alerjiniz olmadığından emin olun tabii ki. E, güzel bir işte ada çayıyla bir tütsüleyerek veya bir palo santo tütsü, tütsüleyerek güzel niyetlerle kalbimizden iyi dilekler, niyetler geçirerek uyumak avantajlı olabilir.
Benim için yolumu tıkayan, önümü kapatan her ne var ise bu rüyada gerçek ve açık bir mesaj olarak karşıma çıksın gibi bir dilekle, niyetle veya belirli konularda bir e, haber istiyorsak bu konudaki haber, tüyo, geleceğe dair mesaj nedir bunu bana göster diyerek bir e, böyle dilekle uyuyabiliriz. Başucumuzda bir bardak su bulundurursak ne şahane olur. Bir de kağıt kalem bulundurursak uyandığımız gibi not almak isteyebiliriz. E, çünkü şeydir, rüyayı başkasına anlattığınızda hemen enerjisi dağılır ya, kimseye anlatmadan not almak ya da suya anlatmak size iyi gelebilir. Umarım bu tarihte gördüğünüz rüyalar size ve ruhunuza besleyici olur. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler. Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm.